Merhabalar, Diyarbakır başta olmak üzere birçok ilde yaya yollarında yazılan Kürtçe yazıların silinmesine yönelik tartışmalar devam ederken bir tepki de AK Parti'nin M K Y K üyesi Orhan Miroğlu'ndan geldi. Orhan Miroğlu sosyal medya hesabından epey uzun bir açıklama yaptı ve açıklamasına da dikkat çeken ifadelerle başladı. Hêdî yabo hêdî, yani yavaş babam yavaş dedi Miroğlu ve sözlerini şöyle sürdürdü. Hêdî kelimesi Kürtçe, yavaş anlamına geliyor ve bir de pêşî peya, önce yayalar anlamına gelen iki kelimelik ve trafik uyarısı olarak kullanılan Kürtçe bir cümle var. Yavaş kelimesinin Kürtçesi hiç beklenmedik bir alandan, trafikten hayatımıza hızlı bir dalış yapınca Milan Kundera'nın Yavaşlık romanını hatırladım ve biraz daha iz sürünce kelimenin felsefi bir anlamı olduğunu da gördüm. Yani yavaşlık felsefesi hızlanmış varlıklar ve olaylar arasında yavaşlamanın olanakları üzerine düşünmenin bir yoludur. Bireyin ruhsal, bedensel dinginliğini sağlamanın yanında daralan bir gezegende diğer canlılara yer açmak için durmayı bilmektir. Yani yavaşlamak, durup düşünmek, daralan bir gezegende diğer canlılara yer açmak hepimizin felsefi bir ihtiyacı aslında. Felsefi ve tarifte gördüğünüz gibi aynı zamanda insani bir ihtiyacı ifade eden bir kelimenin Kürtçesinden bu denli korkmak niye peki? Halkın büyük çoğunluğunun gündelik hayatında ana dilini konuştuğu bazı şehirlerde şurada burada Kürtçeyi de hatırlamanın, bir iki caddeye bir iki kelime Kürtçe trafik uyarısında bulunmanın kime ne zararı dokunuyor anlamak gerçekten zor. Çoktan tarihe karışmış yasakların gündeme bir şekilde yeniden gelmesinin üzücü sonuçlar yarattığını, bizi böldüğünü görmek lazım. Ama istismara da elbette müsaade edilemez. Bu paylaşımı yazdığım sırada bir arkadaşım bir video yolladı. Videoda bir genç kız valilik duvarına pêşî peya diye yazıyordu. Bu tutum Kürtçe'ye sahip çıkmak diye görülemez ve provokatif bir tutumdur. Red edilmelidir ki toplumun çoğunluğunun bu provokatif tutumu reddettiğinden hiç şüphe yoktur. Gelelim şu marş meselesine. Ölürüm Türkiye'm artık bir marş değil, dillerde bir türkü. Bireylere ve bir şeylere alet edilmediği sürece duygulara güçlü bir şekilde seslenen bir türküdür. Diyarbakır cezaevinde ellinin üstünde marş ezberlemiş ve bu marşları yaklaşık dört yıl boyunca ve her gün en az sekiz saat söylemiş biri olarak söylemek isterim ki bu marşların hiçbiri Çanakkale Marşı ya da türküsü hariç aklımda kalmadı. Çanakkale Marşı'nı da içinde bulunduğumuz durumu iyi anlattığı ve severek okuduğumuzu anladıkları için de bir gün bir gardiyan geldi ve bu marşı yasakladı. Yani sırf eziyet olsun diye bir marşı, bir türküyü söyleyerek veya dinleterek ülke sevgisini yaratamıyorsunuz maalesef.
Halaya durmak üzerinden gerçekleşen tartışmalarda da benzeri bir vahamet yaşanıyor. Kimi dünyadaki bütün Kürtleri halaya durmaya çağırıyor, kimi halaya durmanın yasaklandığı yalanını yayıyor. Ama aklı selim herkes biliyor ki Kürtlere halay yasağı bir yana, Türk ve Kürt gençlerimizin birbirleriyle evlendiği düğünlerde Türkler ve Kürtler kol kola omuz omuza halaya da horona da zeybeğe de beraber duruyor. İşin aslı şudur: Abdullah Öcalan'a tecrit uygulandığı iddiasıyla yürütülen bir kampanya var. Bir takım gençler bu kampanyanın içine sürüklenerek örgüte ait bir takım şarkılar çalıyor ve örgüt sloganları atıyor ve bu yolla Öcalan'ı ve P K K'yı hem de bu siyasi iklimde akılları, akılları sıra meşrulaştırabileceklerine inanıyor. Oysa bu artık mümkün değil. Türkiye'nin Kürtlerin halay çekmesine yasak konduğunu söylemek ne vicdanla ne insafla bağdaşır. Orta Doğu bir ateş çemberinden geçerken ülkelerin sınırları parçalanır. Etnik, milli savaşlarla yok oluşa adım adım yaklaşırken kavga, dövüş de olsa yüzyıllardır bir arada yaşamayı başarmış halkların dili ve kültürü üzerinden etnik, hınç ve öfkeyi kışkırtmak, bu yolla ulusal psikolojileri keskin ve kırılgan birer, birer fay hattı haline getirmek Türkiye'ye yapılacak en büyük kötülüklerin başında gelir. Kötülere teslim olamayız, olmamalıyız. Türkçe ve Kürtçenin statüsü, değeri, kullanımı ile ilgili farklı görüşlere sahip olabiliriz. Ama her iki dilde de saygı esas olmalıdır. Dünya yanıyor. Biz neyle uğraşıyoruz? İnanın çok kısa bir zaman sonra hatırlamak bile istemeyeceğiz bu absürtlüğü. Bu yüzden de kimse kızmasın lütfen. Kendi adıma hedi yabo hedi diyorum. Yavaş babam yavaş yani diyor Orhan Miroğlu sosyal medya hesabından yapmış olduğu açıklamada. Şimdi birçok konuya değinmiş. Yani bu Kürtçe halay videoları, gözaltılar, tutuklamalar, aynı zamanda bu belediyelerin yayalara yazdığı işte e, meseleye ilişkin de konuşuyor Orhan Miroğlu. Ben o kısmı aslında özellikle e, eleştirmek ve vurgulamak istiyorum. Orada da orta yol bir bakış açısı aslında e, vurgulamış, dile getirmiş. Yani bana kalırsa e, cesurca bir e, yani açık yüreklilikle bazı şeyleri ifade edememiş. E, çünkü kendisi iktidarın aslında şu anda yani bir yol arkadaşı e, Miroğlu. E, gelinen noktada yani bu yasakların neden uygulandığına ya da bu yasaklara tepki göstermeye yönelik değil de bu yasakların ortadan kaldırılmasına yönelik acaba ne girişimleri oldu ya da girişimleri oldu mu, bunu açıklamakla mükellef, mükellef bence kendisi. Ama şunu da vurgulamak istiyorum. Yani konulu genel, konuyu genel bir noktaya taşırsak zaten bizim ülkemizdeki siyasetçiler de böyle. Yani e, vatandaşların kendi sosyal medya paylaşımlarında e, tepki gösterdiği konulara Yani iktidar milletvekilleri de, M K Y K üyeleri de, ne bileyim yöneticileri de aynı cümlelerle tepki gösteriyor. Bize diyoruz ki ya arkadaş arabayı kullanan sizsiniz. Siz niye tepki gösteriyorsunuz? Tepki gösteren insanların hani ee, değindiği sorunları çözün diyoruz. Şimdi hani yani göstermek istediğim durum şu. Yani bunu söylemek yerine ya da görüşlerini tabii ki dile getirebilir herkes. Miroğlu da buna dahil. Her ne kadar iktidarın yol arkadaşı olsa da. Ee, ama gelinen noktada şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani kendisi aynı zamanda bir çözüm mercisi. Yani DEM Parti ya da C H P'ye nazaran iktidara ya da iktidar yöneticileriyle birebir teması bulunan bir insan. Haliyle çözüm noktasına yönelik kendisi bireysel olarak ne yaptı? Keşke bunu da açıklasaydı. Çünkü gerçekten evet absürt mü? Absürt. Kaostik mi? Kaostik. Keskinleşen bir hat var mı? Evet var. Son on beş gündür ya Kürtçe halay üzerinden bir gündem var, ya e, Kürtçe yazılamalar üzerinden bir e, durum var, ya slogan var, ya o var, ya bu var, ya ölürüm Türkiye'm var, yok çalıntı var, şu var. Yani bu gündemlerin ve bu gündemlere ilişkin tabii ki görüş beyan etmelerinin yanında iktidar paydaşlarının, yoldaşlarının aynı zamanda bunun sorununun çözümüne dair önerilerini de kamuoyuyla paylaşmalı diye düşünüyorum ben. Benim en azından nazaran yani aktarabileceklerim e, dilim döndükçe bu konuya ilişkin bunlar. Aynı zamanda hüda par da tepki gösteriyor bu duruma. Hüda par bir kez daha e, açıklama yaptı. Dün de hüda par Batman İl Gençlik Başkanlığı işte yazılamaların silindiği caddeye giderek pankart açmıştı. Kürtçe diline yönelik bu saldırılar kabul edilemez diye. E, Serkan Ramanlı da Hüdapar'ın Batman milletvekili de bir açıklama yapmış ve o da diyor ki işte bu zihniyet yüzünden yıllardır O S B ve Bismil gibi tehlikeli yollarda insanlarımızı trafik kazalarına kurban veriyoruz. Kurumların aklı, fikri, emeği ve imkanı yolları güvenli hale getirmek için kullanacağına halkın diline tahammülsüzlükle adeta heba ediliyor. Buradan tekrar hatırlatıyorum, Kürtçe kaybetmez, hazmedemeyen kaybeder diye e, Hüdapar'ın Batman Milletvekili Serkan Ramanlı valiliğe, iktidara tepki gösterdi. Yeni gelişmelerden ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.